Dikili'den, sahilden herkese selamlar, sevgiler. Şöyle size Midilli'ye karşı güneşin batımını göstereyim. Çok güzel bir görüntü yalnız. Muhteşem.
Hava da güzel.
Hava da çok güzel. Az önce yelkenli vardı. Şimdi Ayvalık'a doğru yola çıktı. Tam uçta görünen yelkenli. Şöyle bulutlara güneşin yansımasını göstereyim. Herhangi bir filtre yok şu an kullandım. Oya abla merhabalar. Konya'ya selamlar, sevgiler. Özlemişsindir. Dur mahalleni de göstereyim. Evet, Dikili bize kaldı. Erdinç abiler de yok. Onlar da Muğla'dalar. Böyle sahil bize kaldı. Dikili bize emanet ayın yirmi dördüne kadar. Didim'e de selam olsun Hava Hanım. Şu manzara azizallah. Muhteşem bir görüntü var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sahilde otururken daha halen denize girenler var. Balıkçılar hepsi, bilmiyorum, şurada şimdi ben bir şey yapayım. Şurada biri gidiyor ve şu arada en azından yirmi yirmi beş tane balıkçı teknesi var. Evet Oya abla, nasip olursa dönüyoruz artık. O zaman görüşemeyeceğiz. Şimdiden hakkını helal et. Gene telefondan görüşürüz. Nasip olursa.
Rüvete'ye selamlar diyor. Aleyküm selam. O yanına.
Özledi kendini bu yıl. Pek geçemedi.
Evet. <laughs> Kendini özletti diyor bak.
Gezinti.
Gezinti diyor.
Gezinti ayağı ablamız. <laughs> Öptüm.
Dedim de hava çok güzel. Burası da aynı. Cuma Hollanda'ya döneceğiz ama hiç gidesim yok demiş Hava Hanım. Hayırlı yolculuklardan şimdi. Evet, bizim de pek gidesimiz yok ama artık dönmek zorundayız biz de. Kadriye Hanım iyi akşamlar. Çok güzel gün batımı demiş. Selamlar. Almanya'ya selam olsun diyelim. Enişteye de selamlar. Çok güzel ya. Herhangi bir filtre yok şu an. Birebir kadrajda gördüğünüz gibi şu an biz de seyrediyoruz. Şöyle bu taraf Midilli'nin öbür ucu böyle Ayvalık'a doğru gidiyor. Patron hoş geldin. Hava Hanım'ın da selamı var.
Aleykümselam.
Şöyle sahiller altına doğru manzarada böyle sahilde.
Herkese selam olsun şöyle.
Çoğu yemeklerini getirmiş sahilde. Şu an masalar kurulmuş. Yemekler yeniyor. Ama gerçekten, gerçekten kartpostallık bir görüntü oluyor ya. Ben susayım da biraz denizin sesini dinleyin. Hatta ve hatta biraz daha denize yaklaşayım. Dalganın tam.
Gülizar Hanım hoş geldiniz. Evet, o yüzden de ben de sustum denizi dinleyin diye. Terapi gibi ya. Rango demiş şöyle video olsa iki saat izlerim. Onu da çekeriz. Yarın kameranın ayaklarını alayım geleyim, gün batımını çekelim.
Teşekkür ederiz Gülizar Hanım. Bizden de Dikili'den de selam olsun sizlere. Bu tarafta Salihler Altı, Ayvalık, Sarımsaklı tarafı. Şu kızarıklığın olduğu yerler. Şu tarafta Boğaz, tam Badem, Bademli tarafı.
Evet. on dört dakika olmuş. Buradan Dikili'den herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Tatilde olanlar herkese iyi tatiller. Geri dönecek olanlara kazasız belasız hayırlı yolculuklar dileyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aleyküm selam Kadriye Hanım.